Ne oldu arkadaşlar? Geldik. Şimdi bu sistemlerimizi kapatıp burada da son hali var arkadaşlar. Görüyorsunuz burada arkadaşlar. Diktiğimizin son hali burada. Bak. Pratik. Fındık dikiminde ÖZARSLAN ZİRAATÇİLİK 10 dakika 15 dakikanın içinde gördüğünüz gibi teknolojini konuşturarak fındığının ocak sistemini tamamlamakta arkadaşlar. Burada görüyorsunuz pratik olarak arkadaşlar. Bizde teknoloji tarımda devam ediyor arkadaşlar. Makinelerimiz gördüğünüz gibi son sistem. Kendimiz de bu işi ziraatçı olarak araştırarak, yaparak bahçeleri güzelleştiriyoruz. Bahçelere tesis kuruyoruz. Çevre düzenlemesi olarak giriyoruz. Gördüğünüz gibi burada her şey ortada arkadaşlar. Görüyorsunuz sistemlerimiz burada arkadaşlar. Bu ocaklarımız burada hastalık olduğu için biz bunları aşılama yapıyoruz bugün. Burada görüyorsunuz. Yapılan uygulama burada. Beşli sistem yaptım. Ocağın yapısına göre, toprağın derinine göre, etlisine göre biz bunları burada fidelerimizi ona göre ayarlıyoruz arkadaşlar. Tutma şansı Allah'ın izniyle gözümde %70, %80 tutacak gibi görüyorum arkadaşlar. Çünkü alt yapısını bir sene önceden araştırarak, yaparak, kendimi geliştirerek bu hale getiriyorum arkadaşlar. İnşallah Metin abimizin bahçesinde de böyle olacak. Şimdi Metin abimizin ben burada teknik budama yapmıştım arkadaşlar. Görüyorsunuz ocakları burada. Bir ay önce, 2 ay önce gelmiştim. Metin abime güzel bir şekilde güzelleştirdim bahçesini. Metin abimizin daha önce bahçesinde burada bir arkadaşımız gelmiş. Metin abimin bahçesinde verimli dalları çıkartmış aradan. Üzüldüm. Ben buraya girişimlerimi yapacağım Metin abicim. Seni buradan güzel şekilde bahçeni düzene sokacağım dedim. Ve düzene sokmaya çalışıyorum şu anda. Düzene soktum. Birinci uç budamasını yaptım. Dal sayısını düşürdüm. Ve verimi kavuşturmak için dallarımızı çatallandırma olarak hep uçlarından alıp inşallah görüyorsunuz üzerindeki ürünleri arkadaşlar. Burada ürünlerimiz de burada belli. 2025 yılının ürünleri de burada belli. İnşallah verimi kavuşturacağız arkadaşlar. ÖZARSLAN Ziraatçılığı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. YouTube kanallarımıza, ÖZARSLAN Ziraat, sosyal medyalarımıza, Facebook adresim, Instagram adresim, TikTok adresimiz. Tüm sosyal medyalarımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bizden faydalanmak için beğenilerinizi de unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler. Hoşça kalın arkadaşlar.
Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Sezon fidanlarımız burada mevcut. Gördüğünüz gibi tutmuş haldeler, tüplü haldeler görüyorsunuz burada. Şimdi tutma derdi diye, koruma derdi diye bir şey yok. Bunlar 2 sene önce, bir sene önce teşvik amacıyla tüplü olarak şeyimize dikiliyorlar, poşetimize. Burada gördüğünüz gibi tutmuş halde, yaprak halinde. Bunu alıp bahçemize götürüp hemen teşvik amacıyla dikmek konusunda sorun yaşamazsınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada deli savası, yağlı sarısı, çakıldak fındığı her konularda burada mevcuttur arkadaşlar. Bizden mevcut edebilirsiniz. Burada görüyorsunuz. 3 yaşında fındığımız tüplü halde. Bunu götürüp de bahçemize hazır şekilde hobi olarak da dikebilirsiniz arkadaşlar. Bahçelerimize ev normal bir ocak, iki ocakta dikebilirsiniz. Hazır halde arkadaşlar. Sezonda fidanlarımız burada mevcuttur, hazırdır. Herkese bizden teşvik amacıyla bulabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyoruz.